Şu an Ardanuç Cehennemdere Kanyonu'ndayız. Kanyonun üstündeyiz. Manzaraya doğru gidiyoruz. Artvinli gezgin yine ön saftan. En önce ben göreceğim diye diye önden gitti.
Aman Allah'ım, bu nasıl bir manzara?
Değer mi? Değer mi?
Değmez olur mu? Şu manzaraya baksana ya. İnsan içi
Evet.
Armağan kardeşimi çek. Geliyor. Armağan kardeşim, ne düşünüyorsun? Oo, güzel. Ne? Ha, akmış. Evet. Oluk oluk.
Evet, Ardanuç Cehennemdere Kanyonu. Dünyanın en büyük kanyonlarından biridir. İkinci sıradadır. Türkiye'nin de birinci en büyük kanyonudur.
Kardeşim yani atlarsan kurtulma şansın, Allah'a çok sevilen kuluysan kurtulursun. Nasıl bölmüş lan burayı? Nasıl?
Bu harika bir.